Çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de aracım dik yokuşlarda, rampada kaçırıyor, şanzımanımda bir problem var mı yok mu sorusu. Arkadaşlar, tork konvertörlü otomatik şanzıman yapısı gereği illaki belli miktar kaçıracak. Kaçırmaz diye bir şey yok. Rampa çok dikleştikten sonra tork konvertörü artık bunu tolere edemez hale gelecek. Bakın şu an oldukça dik bir rampadayım. Beraber de görelim. Aracım drive'da, otomatikte, ayağım frende ve bir rampadayım. Hiçbir şekilde vites kolundan çıkartmadan ayağımı frenden çektiğimde ufak ufak aracım kaçırmaya başlıyor. Şöyle görün. Ufak ufak kaçırıyoruz şu an. Bir süreden sonra bu hızlanmaya da başlayacak. Yavaş yavaş daha fazla geriye doğru kaçırmaya başlayacak. Peki bundan daha dik olan bir rampadaysanız ne yapacaksınız? Bakın, adamlar fren pedalımızı kocaman koymuşlar. Ben şu an hala kaçırıyorum bu arada, arkam boş, dikkat ediyorum. Dev gibi fren pedalı var. Niye böyle büyük bir fren pedalı var arkadaşlar? Bu tarz dik bir rampadan kalktığınızda bakın, sol bacağımla sadece ve sadece bu araç durduğu zaman da yapmanız için sol bacağımla frene basıyorum. Sol ayağımla frene basıyorum. Çok hafif gaz veriyorum. Şöyle 1100 devirlerde, 1000 bilmem kaçlarda yavaştan ayağımı frenden çektiğim anda araba sorunsuz bir şekilde bakın kalkıp gidecek. Geriye kaçırma durumumuz falan olmayacak. Durduruyorum yine sağ ayağımla. Solla freni tutup sağ ayağımla hafif gaz verip sol ayağımı çekiyorum. Bu kadar basit. Yani hiçbirinizin aklına gelmedi bu soru, merak ediyorum. Neden bu kadar büyük bir fren pedalımız var otomatik araçlarda? Bunun sebebi bu tarz çok dik rampalarda kalkış yaparken şanzıman demişken şunu da açıklayalım. Bazı araçlar hiçbir şekilde geriye kaçırmama durumu söz konusu oluyor. Bunlar şanzımandan kaynaklı değil. O fonksiyon şanzımanla bir ilgisi yok. Yokuş kalkış desteği adı altında frenlerden siz ayağınızı fren pedalından çekseniz dahi frenlerin belli bir süre tutmasını sağlayan bir teknik var bu. Yaklaşık siz yanılmıyorsam 2010'lu yıllarda ilk Ford'larda bunu görmüştüm. Düz vites araçlarında dahi siz ayağınızı yokuştayken frenden çektiğinizde araç hareket edene kadar frende asılı kalıyordu. Yani bu konunun şanzımanla bir ilgisi yok. Normal şartlarda şanzımanınız her şekilde tork konvertörlü olsun, robotik şanzıman olsun kaçırır. Robotiklere en başta bu teknolojiyi koydular. Gayet başarılı da buldum. Bakın Astra'da da problem yoktu. Volkswagen'in DSG'sinde de bir problem yok. Oldukça dik noktalarda dahi kalkış yapabiliyorsunuz kaçırmadan ama bunun sebebi şanzıman değil. Bunun sebebi yokuş kalkış desteğinin bulunması. Frenlerden siz ayağınızı çekseniz dahi frenden araç hareket edene kadar frenlerin tutulu kalıyor olmasından kaynaklı.